Başaramayacaksınız, bize dize getiremeyeceksiniz. Ne yapsanız boş, bunu bilin.
İlk uçaklar uçtuğunda, ilk tanklar sokağa çıktığında başkentler sokakları doldurdu. Demokrasiye, ülkesine, vatanına sahip çıktı. Aradan şimdi bir yıl geçti. Türkiye yine sokaklarda, yine meydanlardaydı. Darbe girişimini lanetledi, şehitlerini andı, gazilerini onurlandırdı. Ankara'da 15 Temmuz darbe girişimi şehitlerini anma ve birlik etkinlikleri için başkentliler günün erken saatlerinde önemli kavşak noktalarındaydı. O alanlardan ilki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ydi.
Hain darbe girişiminde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi yerleşkesinde kulakları sağır eden iki patlama meydana geldi. İşte onlardan bir tanesi de tam da burası. Patlamanın meydana geldiği nokta çevrilmiş durumda. Hemen arkada da şehitlerin fotoğrafları yer alıyor.
Ankaralılar külliye etrafında etkinlikler başlamadan saatler önce toplanmaya başladı.
Nöbetler bitmez. Bu balonlarda Türk bayrağını simgeleyerek çocukları bayrak sevgisini aşılıyoruz.
Önüne yatmasını da biliriz Allah'ın izniyle. Tankı yapmasını da biliriz.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin protokol giriş kapısına yapılan 15 Temmuz Şehitleri Abidesi de açılacağı saati bekliyordu.
7 bölge 7 insan 15 Temmuz Şehitler Abidesi'nde o hain darbe girişimi sonrasında meydanları, sokakları, caddeleri bir an olsun boş bırakmayan millet anlatıldı.
Sadece külliyede değil, etkinliklerin düzenleneceği Kızılay 15 Temmuz Meydanı'nda da kalabalık yavaş yavaş artmaya başladı. Güvenlik önlemleri en üst seviyedeydi.
Ankara'da 15 Temmuz'un yıl dönümünde etkinliklerin en önemli adreslerinden bir tanesi de Kızılay Meydanı. Kızılay Meydanı'nın çevresinde güvenlik önlemleri üst düzeye çıkartılmış durumda. Hatta giriş çıkışlar X-ray cihazları üzerinden gerçekleştiriliyor.
Vatanımızı, milletimizi savunduk 15 Temmuz gecesi. Şimdi de nöbetimizi tutmaya geldik. Çoluk çocuk buradayız.
Her zaman nerede olmamız gerekiyorsa oradayız. Canımızı da veririz gerekiyorsa.
Dakikalar ilerledikçe Kızılay 15 Temmuz Milli İrade Meydanı dolmaya başladı.
15 Temmuz gecesi tankların yürüdüğü noktalardan bir tanesiydi Kızılay Meydanı ve ardından bir ay boyunca demokrasi nöbetlerinin tutulduğu adres oldu. Ve birinci yıl dönümünde de yine demokrasi nöbetinin adresi Kızılay Meydanı.
Demokrasi nöbetimizi hiçbir zaman bırakmadık. Devam. Yıl dönümünde de sonra da her zaman için.
Milli İrade yürüyüşünün gerçekleşeceği birinci mecliste de hazırlıklar erken saatlerde başladı. Binler, on binler meydanları dolduruyordu.
Allah'ın bu tatlı günleri varmış. Fareler gibi kaçanlar utansın.
İlk gece Genelkurmay'ın bahçesine girdik. O geceyi hayatımda unutamıyorum. Memleket hainlerini, vatan hainlerini cehennemin dibini boylasınlar hepsi.
Yürüyüşün başlamasıyla birlikte dev bir Türk bayrağı kortej eşliğinde Ulus Meydanı'ndan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşınacak. Aynı zamanda bu yürüyüşe gazi ve şehit yakınlarının da katılması bekleniyor.
Üzgünüz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Vatanıma, milletime bir daha böyle bir şey olmamasını temenni ediyorum.
Saatler milli irade yürüyüşüne yaklaştıkça başkentin her noktasında coşku arttı.
İlerleyen saatlere rağmen nöbet bir an olsun bırakılmadı. Vatandaş kurdukları çadırda nöbeti sürdürdü.
Bölünmek için bize yapılan her müdahalede bir kat daha güçlenerek geliyoruz ve bu bir sonraki neslin çok çok daha güçlü ve çok çok daha birlik içinde, bütünlük içinde geleceğini gösteriyor bize.
Kızılay Meydanı, demokrasi nöbetlerinin tutulduğu meydan kırmızı beyaz Türk bayraklarıyla donatıldı. Ankaralılar akın akın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önüne yürüyor.
Biz burada var oldukça kimse bizi yenemeyecek tabii ki.
Ve Ankaralılar gece yarısına doğru 15 Temmuz şehitlerini anmak ve milli birlik yürüyüşünü gerçekleştirmek için başkent caddelerine aktı.